Değerli muhtarlar, değerli bizim yönetim kurulu üyeleri, eski milletvekillerimizden Mehmet abi, Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Kadir Deniz, Tema Vakfı Başkanı diyelim Hüseyin abimiz, pirimiz fıstıkla ilgili buraya davet ettik ki yani bilgilendirsin diye. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Uzatmadan ben
Çok teşekkürler başkan. Değerli başkan, Hazirun. Ben İzmirli olmama rağmen en çok geldiğim yer benim Gaziantep. Biraz önce de partide söyledim. Burayı beni çeken ayrı bir tarafı var. 2 senedir siyasetteyim ben. Hem siyasetten önce hem de siyasetten sonra bu toprakları çok seviyorum. Bu topraklar deyince de akla tabii fıstık geliyor. Fıstık üretimi geliyor. Biz İYİ Parti olarak pandemide tarımın ve bu ülkenin toprak değerlerinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük.
Abi başkanımıza da bir yer oturalım.
Var, var geldiler.
Karkamış Belediye Başkanımız Ali Bey, hoş geldiniz.
Pandemi bize şunu hatırlattı. Tarım bir milli güvenlik meselesi. Biz ülkemizin Antep fıstığı başta olmak üzere fıstığından, fındığından, pamuğundan, üzümünden, zeytininden istediğimiz gibi yararlanamıyoruz. Fıstığın bir fiyatı bir sene hepimizi memnun ederken diğer sene bir bakıyorsunuz hepimiz iflasın eşiğine gelmişiz. Pandemiden sonra ortaya çıktı ki eğer bir ülkede çiftçi mutsuzsa bütün ülke mutsuz oluyor. Bugün Türkiye'nin en büyük problemi ne? Hayat pahalılığı. Hayat pahalılığının sebebi ne? Enflasyon. Enflasyonu azdıran şey ne? Kötü tarım politikaları. Ülkede tarım politikası yok. Ülkede biz köylere gidiyoruz. Bugün de sizlerle şimdi konuşacağız. Ben daha 55 yaşın altında çiftçilik yapan bir arkadaşıma rastlamadım.
60 Sayın Genel Başkan. 60.
Sizde 60 mı?
Evet, bizde 60.
İşte Ege'de biraz daha düşük. 55 yaşın altında daha bir tane çiftçi yok. Neden? Çünkü ülkemizde çiftçi topraktan para kazanamıyor. Çocuğuna, kızına, oğluna çiftçilik yapmayı öğütleyemiyor. Biz de dedik ki İYİ Parti olarak ilk olarak kalkınmaya başlayacaksak eğer, ki ben burada karşınızda kalkınmadan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak duruyorum. Tarımdan başlayalım. Tarımın olmazsa olmazı su. İlk önce bu su politikasını bir raya koymak lazım ve çiftçimizin herhangi bir şekilde sulama ile ilgili bir probleminin yaşanmaması lazım.
Doğrudur, Türkiye su fakiri bir ülke ama suyu da doğru kullanamıyor. Çok basit projelerle biz suyu çiftçimize daha fazla aktararak onun çok daha fazla üretim yapmasını, çok daha refah içinde yaşamasını sağlayabiliriz. O yüzden geldiğimiz zaman ilk yapacağımız şey bizden önce başlayan sulama projelerini hemen bitirip yeni sulama projelerine başlamak. Biliyoruz ki özellikle bu coğrafyada tarımın kurtuluşu bundan başlıyor. Başka ne yapacağız? Başka şunları yapacağız. Çiftçi, biliyorum bugün fıstık üreticileri var ama önünde çok büyük bir belirsizlik var. Neyi nerede ekeceğini ve ne kadar para kazanacağını bir türlü bilmiyor. Biz de diyoruz ki çiftçimize daha tarlasını sürmeden önce biz ona %30 mazot, %30 gübre, %25 tohum desteğini verelim. Mazottan, akaryakıttan, KDV artı ÖTV'yi de almayalım. Sonra diyelim ki eğer sen ürününü elde edince bu ürününü şu fiyattan satamazsan gelip ben bunu alacağım. Yani bir fiyat belirleyelim. O fiyatın altına düşerse devlet alsın. Düşmezse çiftçi o malını, ürettiği ürünü serbest piyasada satsın. Diyelim ki fıstık. Biz bir eşik fiyat açıklayalım. Önümüzdeki sene için diyelim ki 200 lira. 200 liranın üstüne satarsan o mal senin. 200 liranın altına düşerse, satamazsan onu ben alacağım. Bunu yaptığımız zaman önümüzdeki bütün belirsizlikler kalkar. Neden? Çünkü siz daha ürününüzü ekmeden önce mazot, gübre, tohum, bütün desteği alacaksınız. Biz size bir fiyat garantisi vereceğiz. Ondan sonra sulama probleminizi çözeceğiz. Ve sizden aynen Avrupa'ya gittiğimiz zaman, Amerika'ya gittiğimiz zaman biz nasıl zengin çiftçileri görüyoruz? Önlerinde son model arabalar, rahat bir şekilde kendi mesleklerini oğullarını, kızlarını yapmasını istiyorlar. Öyle bir hayat sağlamayı düşünüyoruz size. Şimdi burada fıstığın cennetindeyiz. Türkiye, Amerika ile İran'dan sonra en büyük fıstık üreticisi, üçüncü fıstık üreticisi. Çin de var ama buradaki fıstığın tadı hiçbir şeyde yok. Biz ondan bir marka değeri yaratamamışız. Biz ondan çiftçimizi memnun edebilecek, zengin edebilecek bir şey yaratamamışız. O yüzden de Genel Başkanımız ki size çok selamı var Sayın Meral Akşener hanımefendinin. Urfa ziyaretinde ben de Gaziantep'e gelmek istedim. Sağ olsun partimiz bizi sizlerle buluşturdu. Biz şimdi sizin sorunlarınızı dinleyelim. Ben kısaca bir İyi Parti olarak geldiğimiz zaman ne tür destekler vereceğiz? Bizim tarım politikamız, fıstık politikamız ne olacak onları anlatmaya çalıştım. Ama özellikle sizlerin sorunlarını ve varsa çözüm önerinizi dinlemek istiyorum. Bir kez daha beni ve partimi davet ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet Hüseyin abi, senden başlayalım.
Teşekkür ederim başkan. Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz. Değerli hazırın, Antep fıstığı özellikle Barak'ta %80'e vardı şu anda. Yani Barak Ovası'nın geçimi, ekmek teknesi Antep fıstığı oldu. Şimdi Antep fıstığının ülkemiz genelinde en önemli derdi ağaç başına verimin düşüklüğü. Peki ağaç başına verimin düşüklüğüne sebep ne? Var yılı var, yok yılı var. Doğrudur. Şimdi bu yönde epey çalışmalarımız oldu. Hatta benim doktora konum bu. Antep fıstığının yaklaşık işte 35-40 yaşındaki bir Antep fıstığı ağacının 4 kilogram amonyum sülfat gübresine ihtiyacı var. Yıllık. Şimdi amonyum sülfat gübresi ya da azot diyelim biz buna. Azot bulamadığı zaman ne yapıyor? Gelecek sene meyveyi verecek olan karagözü döküyor. Niye? Meyve çekiyor. Karagözdeki gıdayı kendine çekiyor. Niye? Olgunlaşmalı. Yapraktakini çekiyor. Yaprak dökülüyor. Ağaç zayıflıyor. Peki toprakta vardı da almadı mı? Olanı aldı. İstiyor. Bugün için amonyum sülfat gübresinin tonu ne kadar başkan? 12 bin lira.
Şimdi abi başlıklara girelim. O eğitim düzeyi gibi olmuş oluyor.
Tamam. Şimdi yani azotu bulamıyor çiftçi.
Çiftçiden ihtiyaç olması gereken.
Çiftçi azotlu gübreyi alıp da atamıyor pahalılıktan dolayı. Azotlu gübreyi alsa mazottan pahalılık var. Burada Sayın Genel Başkanım da dediği gibi gübrede, mazotta destek şart. Böylece fıstığın fiyatı da düşecektir. Fıstık şu anda tüketici bazında da pahalı görülebilir. Ama işte burada üretici tüketici dengesini sağlamanın yolu da üretimde birim alandaki verimi artırmak. Birim ağaçtaki verimi artırmak. Bu verimi artırabildiğimiz oranda üretici tüketici dengesi de kurulacak demektir. Yani fıstığın en önemli derdi dünya genelinde. Bizdeki dert, en önemli dert. Birincisi suyumuz kıt, ikincisi gübreyi alacak gücümüz yok.
Bu ikisi dengelendiği zaman verim artacak, fiyat düşecek, üretici tüketici dengesi de bu şekilde sağlanmış olacak gibi geliyor bana. Ben sözü burada noktalamak istiyorum. Soru varsa alırım. Teşekkür ediyorum.
Hüseyin abi diline sağlık. Teşekkür ederiz. Ben bir oda başkanı olarak başlıkları saymak istiyorum Sayın Genel Başkanımıza. Şimdi bizim bölge çölleşiyor. Bizim ana hedefimiz, sıkıntımız barak sulamasının bir an önce, bir saat önce Barak Ovamızı sulayıp Çukurova gibi yapıp Nizip'teki hem işsizliği çözeriz hem de çiftçimiz, çünkü Nizip'te olan tüm sanayi tarıma dayalı bir sanayimiz var. Nizip'te tarıma dayalı bir sanayi. Öncelikle bu, yani inşallah iktidar olursanız bunları ben söyleyeceğim. Genel başkanıma yazdım %30 dedi. Biz %50 diyoruz. Gübrede.
%40'ta anlaşalım.
Şimdi şöyle, özel aracına mazot istemiyorum.
Anlaşamadık.
Bir çiftçinin kaç dekarı var? 100 dekar, 50 dekar, 200 dekar. Bunu çıkarırsan ne kadar mazot litre yaktığı meydana çıkar. Biz yatlara, katlara şu an veriyoruz. Ama bu eli nasırlı çiftçiye vermiyoruz. Mazotu, sulamada elektrik şu an çok sıkıntı. Dünyada hiç cazibesinden akmayan baraj yapmıyorlar. Açık kanal kalmadı. Kapalı olması gerekirken maalesef bizimki açık devam ediyor. Cumhurbaşkanımızın bizzat dilinden duydum. %55-60 buharlaşıp uçuyor. Bu bir. Enerjide, çünkü Türkiye'de, dünyada enerji yüksektir. Bu bir çiftçinin enerjisi, iki mazotu %50, 1000 dönümü var, 500 dönümü %50 devletten olmalı. Mazotu, ilacını, gübresini. Eğer bunları ülke çiftçiyi kalkındırmadan, tarım kalkınmadan ülke kalkınmaz, işsizlik çözülmez. Eğer bugün ne kadar biz 20 yıldır anlatıyorduk, anlatamıyorduk kimseye. Pandemi girdi, Ukrayna savaşı başladı. Ondan sonra çiftçinin kıymeti, değeri anlaşıldı. Çünkü üretmediğin müddetçe kalkınamazsın. Tarım, tarım, tarım. Bugün şunu söyleyeyim, ben köyde çocuğumu tutamıyorum Sayın Genel Başkanım. Bugün tarım sigortası, Bağkur sigortası 2 TL. Yani 2 milyar. Bunu 500 liraya çekmen lazım. Benim babam 70-80 yaşında, bu saatten sonra çiftçilik yapamaz. Eğer bu genç nesili taşrada tutamazsak, tutarsak metropol illerde terörün de önüne geçeriz. Tinercinin de olayların da önüne geçeriz. Eğer çiftçiyi taşrada, köyünde tutarsak, çünkü adam yeni evli, bir hayat güvencesinin olması lazım. Tarım Bağkur'u kaydı yapıyor, 2 TL ödeyemiyor. Bunu en az 500 liraya çekmek lazım. Bunları sizden ricam, tarım politikanıza bunları yazın.
Hemen bir şey ekleyeyim başkan.
Buyurun.
Kalp kalbe karşı. Bir, Sizin bu elektrik borçları, özellikle sulamadaki kullandığınız elektrik borçlarını gelir gelmez ilk olarak tasfiye ediyoruz.
Evet. Yazıyorum ha Sayın Genel Başkan.
Yaz.
<laughs> Ben yazarım ha.
Bak şahitler de var. İlk olarak bunu yazıyoruz. İkincisi, bizim partimizin tarım programında da var. Gençlerin çiftçileri özendirmesi için 30 yaşına kadar çiftçi olanlardan biz herhangi bir şekilde Bağkur primi almayacağız.
Evet.
Tamam. Sonra 30 yaşından sonra kademeli olarak 3 yıl, 3 yıl, 3 yıl artırarak devam edeceğiz. 500 lira olacak, daha sonradan 3 yıl sonra 1000 lira olacak ama bizim gençleri çiftçiliğe özendirmek için 30 yaşına kadar kız erkek hiç kimseden Bağkur primi almayacağız. Bunu da sözümü sana veriyorum. Tamam mı?
Teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkan.
Rica ederim. Parti programımızda var zaten.
Bunları şimdi biz geneli şu an bunları kitapça dökmek lazım. Partili arkadaşlar da burada. Bunları çiftçiye dağıtmak lazım.
Tamam.
Vermek lazım. Yani bunu İYİ Parti'nin tarım politikasında neler var? İnsanlar bakıyor, okuyor artık yani. Bu da önemli. Bu da kime düşüyor? İl ilçe teşkilatlarına bu kitapçıkları çoğaltıp bütün çiftçilere yetiştirmek düşüyor.
Eyvallah.
Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Benim sözüm var. 2 hafta içerisinde ben bu kitapçığı Gaziantep'te il teşkilatına teslim edeceğim. Sırf tarımla ilgili. Ondan sonrası teşkilat sizin hepsini bırakın.
Bize bıraksınlar, biz dağıtırız. Bizim 23 bin üyemiz var, biz
Eyvallah.
Baksana maşallah
veririz.
Eyvallah.
maşallah ha maşallahı var.
He.
İyi, eyvallah. Tamam.
Benim söyleyeceğim bu kadar.
Bu da siyasetin duayenlerinden.
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Bir de bizim Ziraat Mühendisleri Oda Başkanı Gaziantep'in Kadir Deniz kardeşimden de birkaç kelam gel.
Sevgili başkanım.
Sayın Genel Başkan Vekilim, milletvekillerim, belediye başkanım ve hazırın hepinize hoş geldiniz diyorum. Şu anda değinilmek istenilen konuların aşağı yukarı hepsine değinildi. En başta gelen sorunlarımızdan bir tanesi sulama sorunumuz. Kuraklık küresel ısınmadan dolayı gittikçe dünyayı etkisi altına alıyor. Bizim bölgemiz de Türkiye'nin içerisinde kuraklığa en çabuk yakalanacak, en büyük eziyeti çekecek bölgelerden birisi. Yanı başımızdan Fırat akıyor, biz bakıp duruyoruz. Şu anda benim de arazilerimin içinde bulunduğu Belkıs Sulama Pompaj İstasyonu'ndan sulama yapabiliyoruz. Fakat ne yazık ki çok pahalı bir fiyata, içme suyu fiyatına yakın fiyattan su kullanıyoruz. Şimdi öyle yerler var ki bunun kat kat üstünde olsa ağaçları kurumaya gelen insanlar bir kısmını satar, bu fiyatlardan da olsa sularız diyorlar fakat ellerine su geçmiyor. En büyük sorunlarımızdan bir tanesi sulama sorunumuz. Önüne geçilmesi lazım olan Şartlardan bir tanesi. Bir de fiyatımız çok istikrarsız gidiyor. Bunun için de bir kooperatifleşme, daha önce olduğu gibi mesela bir Güneydoğu birliğimiz vardı. Bunlar piyasayı dengelerdi. Ellerinde bir miktar stokta fıstık tutarlardı. Çok aşırı yükselmelerde müdahale ederlerdi. Şimdi öyle bir durumdayız ki üretici ucuz diyor, tüketici pahalı diyor, tüketemiyor. Yani iş kilitlenmiş durumda. Bu fiyat istikrarı bizim için çok önemli. Geçen sene kavlak fıstıkta 65 liradan başlayan fiyat 180 liraya kadar çıktı. Herkesin maliyeti aynı. Çiftçinin elinden 65 liraya çıkan fıstık 180 liraya piyasada işlem gördü. Bu da insanları incitiyor. Başkanımın dediği gibi, Sıddık Başkanımın dediği gibi mazot desteği bizler için çok önemli. Tarımda kullanılan elektriğin fiyatı bizler için çok önemli. Zirai ilaç kullanımımız gittikçe kuraklıktan ve yetersiz beslenmeden dolayı meydana gelen çeşitli hastalık ve zararlılar var. Bunların muhakkak zirai ilaçlarla, kimyasal mücadelelerle bir şekilde bertaraf edilmesi gerekiyor. Burada kullanılan ilaçlara gerekli desteklerin verilmesi bizler için çok önemli. Şu anda verimin bu sene çok düşük olmasının sebeplerinden bir tanesi Hüseyin Hocam'ın söylediği gibi yeterli gübrelemeyi yapamadık, yeterli toprak işlemeyi yapamadık, yeterli ilaçlamayı yapamadık. Biz biliyoruz yapmamız gerekeni ama maalesef yani üretimin nasıl da artacağını bilmiyoruz. Suyu olmayan adamın eli kolu bağlı. Bir şekilde Barak Ovamızın, bölgesel olarak konuşuyorum, topraklarının kesin kes sulanması lazım. Ben üniversiteyi bitirme tezimde GAP projesiydi. Benim bitirme tezim. 85 yılı mezunuyum. Hala o proje bitmemiş durumda. Ülkemize yazık oluyor. Kanımız içine akıyor fakat elimizden bir şey gelmiyor. Bizim sizlerden istirhamımız bir an önce suya kavuşturulmamız. Suya kavuşamaz isek diğer kalemlerin hepsi boşuna konuşuyoruz. Yani 100 milimetre, 200 milimetre yağıştan verdiğim gübrenin bile eriyip toprağa faydalı hale geçmesi mümkün değil. Muhakkak yeraltı damlama sulama sistemlerimiz yapılmalı. Suyumuz uygun bir şekilde verilmeli. Fakat bekliyoruz. Meydanda bir şey hala göremedik.
Rahmetlik Profesör Doktor Osman Tekiner, benim hocamız, Tarım Bakanlığı müsteşarı. Ben tezimi sunarken hiç unutmuyorum, Allah rahmet etsin, sırtımı sıvazlayarak sen köyüne yetişmeden suyun yetişecek demişti. 1985 mezunuyum. 2010'lu yıllarda suya kavuştuk. En büyük sorunumuz su. Su olduktan sonra da mazot ve gübre destekleri bizler için çok önemli. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bir şey unuttum. Antep fıstığında mesela biz şunu istiyoruz. Fındık gibi, kayısı da Malatya'da öyle oldu. Tarım kredi kooperatifleri veya toprak mahsulü ofislerinin sezonda bu alımı yapması az veya çok. Çünkü geçen sene Kadir Başkanımın dediği gibi 60 liradan çiftçi kavlağını sattı. Kavlak dediğimiz kavlak tüccarın eline geçti, 180 lira oldu. Ama o piyasada açılışta eğer tarım kredi kooperatifleri veya bir taban fiyat açıklansaydı bu çiftçiyi boğdurmazdı. Yani inşallah bu sözü de alalım. Yani fındık gibi, kayısı gibi iktidar olursanız buna taban fiyatı vurup alınmanızı bekliyoruz.
Bak zaten hani bunun sözünü şöyle verdim. Dedik ki bir eşik fiyat açıklayacağız.
Evet.
Sen eşik fiyat olarak eğer piyasada malını yüksekten satarsan o para senin. Satamazsan bunu ben alacağım.
Allah razı olsun.
Güneydoğu Birliği kime peşkeş çekmişlerse ondan hesap sorulacak. Çiftçinin var ya 1965'te benim geçmişteki ecdadım kurdu, bölgenin 7 bölgeye ayırmıştım. Bütün ürünlerini alıyoruz, Güneydoğu Birliği taban fiyatı vardı. Bugün Güneydoğu Birliği kime kime satmışlar? 4 seneden beri şu anda ticaret faaliyeti bile kalmadı. Allah rızası için bunu el atmak lazım.
Tarımla ilgili arkadaşlar sormak veya unuttuğumuz bir şey varsa.
Buyurun.
Buyurun.
Evet, evet arkadaşlar.
Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Bozdoğan, Nizip Dağ köylerinden kırsal kesim. Bu toplantı zannedersem barak, sadece barakla ilgili oldu.
Yok.
Kırsal kesimin yani hiç temsilcisi olmadı burada, konuşulmadı. Esas
Temsilcisi benim.
Sen barakı temsil ediyorsun.